Günaydın, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Gününüz aydın olsun, gününüz güzel geçsin. Bugün günlerden neydi ya? Çarşamba galiba. Ve ben şu, yani nasıl söyleyeyim, aslında yarım saat önce falan uyandım. Yatakta döndüm döndüm, bir şeyler baktım. Şimdi artık uyanmaya karar verdim ve kalktığımda Belinay uyanmamıştı. Normalde o erken uyanıyor kedi için. Sonra baktım ki babana geliyor. Mama istiyor hemen. Ona bir mama yaptım. Kendime bir kahve yaptım. Sabah kahvesi. Yüzümü yıkadım. Saçımı bile yapmadım. Yataktan nasıl kalktıysam aynen öyle. Çıktım dedim boş ver ya, ne yapacaksın ama. Hani zaten e, pazartesiden itibaren her gün saç baş yapıp çıkmak zorundayım. Bari şu son günlerimi hiçbir şey yapmadan değerlendireyim. Önce e, güne şöyle bir soğuk, soğuk demeyeyim yani ılık aslında çeşme suyu yani. Çeşme, bildiğiniz çeşme suyuyla bir de şu saç bakım hapımla başlıyorum, vitaminimle. Yani bir kere almıştım. İyi gelmişti. Ondan beri yine devam etmeye başladım. Unutmazsam her gün içmeye çalışıyorum. Her gün spor yapıyorum. Maşallah bana gerçekten. Kollarım ağrıyor. Kollarımı kaldıramıyorum. Ondan sonra e, diyetimiz de iyi gidiyor şükür. Ama e, yeni bir challenge başlatıyorum arkadaşlar. Onu da diğer videoda göstereceğim size. Bir video çekiyorum ama o, o video bir hafta, yok pardon, on gün sürecek. on günlük videoyu bir videoya koyacağım. Onu ekstra çekeceğim sizin için. Ve bugün itibariyle o challenge'a başladım. Bakalım. Ee, onu ayrı bir dediğim gibi vlogda sizler için vloglayacağım. on gün e, boyunca neler yedim, ne kadar kilo verdim challenge olacak yine. Ama bu sefer hani bir günde hepsini anlatıp değil de on günkü video, yani on günlük videoyu bir videoya sığdırmaya çalışacağım. Bu arada sütümü açamadım. Kahveme süt ekleyeceğim. Onunla uğraşıyorum burada arka planda. O yüzden bugün onu çekmeye başlıyorum. Hani bu videonun yanı sıra onu da yani çekiyorum. Ee, günlük. Bugün e, evdeyiz. Ee, bir planımız yok. Bir şey yapmayı da düşünmüyoruz. Dün Belinay'ın doğum günüydü. Baba sürpriz yaptı, pasta getirdi. Ben konuşmuştuk zaten. Ondan sonra e, aslında kedi için biz ona para vermiştik. Kediyi almıştık ama kıyamadık. Üzerine biraz daha para verdik. Sonra tabii anne baba olunca insan işte kıyamıyor. Ee, dedik neyse biraz daha kendine bir şeyler alsın. Öyle yani canlar. Bir şey de yapmadık başka. Ee, bugün de yani bugün de bir şey yapmayacağız. <laughs> Bugün de evdeyiz. Her zamanki bilindik şeyler işte, ev topla, spor yap. Ee, bir yandan evde olmam benim için çok iyi oluyor bu aralar. Çünkü çok spor yapıyorum ve Gerçekten e, sonucunu da alıyorum yani. Spor bence çok iyi bir e, etkili, yani böyle göbe, eritemediğiniz göbek, hani ye, yemiyorsunuz yemiyorsunuz erimiyor ya. Sporla birden eri veriyor, eri veriyor. Bak benim, benim Gülistan şivem bazen gidip geliyor böyle işte. Eri veriyor diye, diyorum yani sonra. İşte kan çekiyor bir yerde. Öyle yani. Simba da burada. Beline ona kolye vermişti bir oynasın diye masasından. O da orada kolyeyle oynuyor arkadaşlar. Bakın. Çok seviyor böyle şeyleri ya. Bakın bak. Kendi kendine oynuyor mıncık. Hemen beni gördü sabah. Hemen miyav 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 miyav. Değil mi Simba? Çok deli, çok çok yaramaz bir oğlan teyzeleri. Çok yaramaz. Ben kahvemi içeyim. Ondan sonra şurada biraz uzanayım. İlk işim hep buraya gelip yatmak oluyor. Biraz bir şeyler seyrederim. Ondan sonra kendime gelirim. Saat de şu an zaten daha dokuz. Çocukların hepsi uyuyor. Ben de birazcık orada dinleneyim. Ondan sonra hatta çamaşır makinesini çalıştırdım bile. Çamaşır makinesi çalışıyor. Ondan sonra Simba'ya da yemin verdim. Şimdi benim kahve zamanım, sonra da biraz dinlenme zamanım. Sonra görüşürüz kızlar. Evet, şimdi e, yumurta diyetine başladık arkadaşlar. on günde on kilo verdiriyormuş yumurta diyetimiz. Ben de böyle bir challenge başlattım. Dedim ki bir deneyeyim yahu, ne çıkacak? Hani böyle radikal diyetlere inanmıyorum. Sağlıksız olduğunu düşünüyorum. Verilen kiloların geri aldığını düşünüyorum aslında. Ama geçen birinde seyrettim. Dedim ki ya kadın e, vermiş, üzerine de almamış, hatta iki kilo daha vermiş. Ben niye yapmayayım? Ve bugün itibariyle tartı sonucumu size gösterdim. dört kilo kendim verdim zaten iki haftada. Ama şimdi e, yavaş yavaş geliyor kilolar. O yüzden ben de böyle biraz daha radikalleştirmek için e, böyle bir e, diyet deneyeceğim. Şimdi onun için kahvaltı için saat şu anda dokuz buçuğa geliyor. Ben çember falan çevireceğim. Anca on on buçuk gibi yerim ama hazır olsun diye kahvaltımı hazırlıyorum. Kahvaltıda üç yumurta, bir tane yeşil çay var. Hadi birlikte hazırlayalım. Sizi de yanıma alıyorum. Kahvaltı, yani bütün günü yanıma alacağım siz ne yediğimi. Bunu on gün boyunca yapıyorsunuz. Ve ne kadar dayanabiliyorum onu çekeceğim. Belki ara ara günlerde çekerim, bıktım veya bıkmadım ya da nasıl gidiyor diye. Size de haber vereceğim. Böyle üç tane yumurtayı haşlayacağım önce.
Ocağıma alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Ben de bu arada yeşil çayımı hazırlayayım. Öncelikle bir kupa yeşil çayımız var. Maalesef şu an fark ettim, evde yeşil çayım kalmamış. O yüzden ben de daha değişik bir bitki çayı yapacağım. Ama mutlaka alırım bugün. Çünkü yeşil çayı akşama kadar üç kupa içiyorsunuz. Sonra çıkar alırım. Veya Belinay gider alır benim için. Bakalım duruma göre artık. Şimdilik normal bir e, bitki çayı demleyeceğim. Bunun içinde anason falan var. Gaz giderici bir çay. Evet kızlar, az önce dedim ya şuraya yatıp dinleneceğim diye vazgeçtim. Tabii ki sabah sporumu hemen yapayım dedim. Bir şey izlerken mutlaka çember çeviriyorum. Bunu alışkanlık haline getirdim. Akşamları bile bir şey izlerken çember çeviriyorum. Eğer diyorum televizyon izlemek istiyorsan çemberde çevirmeye vaktim var. O yüzden ya dizi açıyorum ya bir şey açıyorum ama mutlaka çemberle yapıyorum. Acayip güzel oluyor. Gerçekten de inceldiğimi hissediyorum. Bana çok iyi geliyor çember çevirmek. Kollarım için de bu e, hantelleri kullanıyorum, ağırlıkları. İşlerimizi yani sporumuzu yapalım. Kahvaltımızı yaparız. Kahvaltım orada hazırlanıyor. Ondan sonra işlerime koyulurum. Ortalığı toparlarım. Bu arada çocuklar da uyanır. Simba'yla da spor yapıyoruz değil mi Simba? Sen de mi yapacaksın? <laughs> Az önce yatağa yatmış, bizim yatağa. Ondan oyun oynadık orada. Şimdi o beni izler. Ben de spor yaparım. Çocuklar da uyuyor henüz. Hadi başlasın sabah rutinimiz. İşe gitmeden önce bu şeyleri değerlendirelim. Haftaya bu saatlerde işte olacağım. Ve o yüzden vaktim olmayacak çok. Şimdiden yapalım. Ondan sonra akşamları yaparız artık işten sonra. Böyle yani canlar. Hadi başlasın sporumuz. Evet arkadaşlar, kahvaltımız bu şekilde oluyor. üç yumurta, bir yeşil çay. Ben işte yeşil çay olmadığı için bitki, bitki çayı aldım. Şimdi bunu afiyetle tüketeceğim. Ondan sonra öğle yemeğinde tekrar görüşürüz. on gün boyunca aynı sistemle devam ediyorsunuz. İnşallah bıkmayız, usanmayız, yaparız. Bakalım challenge'ı başlattık. Kaç gün dayanabileceğiz? Hep birlikte görüyoruz. Evet arkadaşlar, aslında bu videoyu ekstra yapmak istiyordum. Ama dedim ki Yasemin böyle günlük gibi çek. Kendini nasıl hissediyorsun, ne yaptın, nasıl gidiyor diye böyle günlük çekmeye karar verdim. O yüzden baştan başlıyorum. Bugün yumurta diyetine başladım. Denemek için yani, aslında sağlıklı olduğunu düşünmüyorum o kadar da. Ama bir doktor tavsiyesi yani miş bu, öyle duydum ben. O yüzden ben de denemek için dedim ne kadar dayanabilirsem o kadar yapacağım. Aslında on günde on kilo söz veriyor. Ama biz bakalım, ben başlangıç kilomu tartıldım. Onu en son size en son videoda kaçta başladım kaçta bitirdim diye söyleyeceğim.
Bu şimdi benim öğlen yemeğim. Sabah yumurta vardı sadece üç tane yeşil çayla birlikte. Şimdi Belinay'a da yeşil çay aldırdım bu arada. Yumurta aldırdım ve elma aldırdım. Bu şekilde bu öğle yemeğimiz oluyor arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Ondan sonra ilkinde de bir elma var. Aynen bu şekilde bütün hafta boyunca ilerliyorsunuz. Akşam yemeğine de yulaf var. Bakalım e, ne kadar e, dayanabileceğim. Bakalım ne kadar e, kilo verebileceğim. Çok merak ediyorum. Şu anda istikrarlıyım. İyi bir şekilde gidiyorum. Göbeğimin eridiğini hissediyorum. Çok güzel, bomba gibi yani. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bu arada evi temizledim. Şöyle toparlıyorum. Yerler süpürüp silinecek. Ama önce bir öğlen yemeğimi yiyeyim. Enerji toplayayım. Ondan sonra devam edelim. O yüzden size böyle günlük rapor vereceğim. Kendimi şu an iyi hissediyorum. Henüz bir şeyim yok. üç yumurta yedim sabah, o beni tok tuttu şu zamana kadar. İyiydi. Daha bir iki saatte idare edebilirdim. Saat şu an bire geliyor ve ben öğle yemeğini yiyeceğim. Sonra ilkinde tekrar görüşürüz. Böyle günlük şekilde hem günlük vlog hem de on günlük yumurta diyetimiz nasıl gidiyor, onun belirtileriyle, sonuçlarıyla hep birlikte bir challenge yapalım dedim. Ee, istiyorsanız siz de katılın. Ee, sürekli aynı şeyleri yiyorsunuz. Evet, sıkılabilirsiniz. O yüzden on günden fazla da yapamazsınız. on gün yapabilirseniz süper yani. Bilmiyorum yapabilecek miyim ama şu an istikrarlıyım. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Evet kızlar, tipi daha çok kaymış bir Yasemin var karşınızda. Vallahi temizlik yaptım ya, perişan oldum. Evi toparladım, ter tertemiz yaptım. Şimdi kendime şöyle kahve yapıyorum arkadaşlar. Türk kahvesi yapacağım kendime. Ee, diyetim iyi gidiyor daha. Pes etmedim daha. <laughs> Yumurtayla elmamı yedim. Az sonra, yani bir saat sonra bir elma daha yiyip sonra da altıda akşam yemeğine, yani yulafıma geçeceğim. Hepsini çekeceğim zaten size. Şöyle Türk kahvemi yapayım. Ee, çocuklara bugün şey hazırladım. Turgut'la çocuklara. Şöyle fırında pizza var. Onlar jambonlu seviyor çocuklar, mısırlı. Turgut'a da bu sefer şey denedim. Pastırmalı ve Türkiye, Kayseri'den Turgut'un annesi pastırma getirmiş. Onun için ona pastırmalı biberli yaptım. Böyle turşulu biber oluyor ya böyle. Ondan yaptım. İnşallah beğenir. Öyle bugün hazır pizza attım yani, böyle anlayacağınız hazır hamurlar var ya, öyle yaptım bugün. Yapacak bir şey yok. Aa, dün ne yapmıştım ben Belinay'a? Balıkla sebze graten yapmıştım.
Pazartesi tüm tavukla pilav yaptım. Yarın da mantı yapacağım. Cuma da herhalde poğaça falan yaparım. Yani yazdım menümü yine. Ve haftaya menümü de hazırladım şöyle. Bu taraftan. Ondan sonra alışveriş listemi hazırlıyorum. Böyle menü menü iyi oluyor bana. Şimdi çalışınca daha bir faydasını göreceğim. Böyle yani arkadaşlar, şu halime bakın. Az sonra bir kahvemi içtikten sonra kollarımı ne derler, antrenman edeceğim, training edeceğim. Türkçesini çıkaramadım. Ondan sonra bir şeyler izler, yine çemberimi çeviririm. Onu artık kaldırmıyorum oradan. Çünkü sürekli bir şey izlemek isteyince onu çevirerek izliyorum. Böyle yani. Pizzalar olmak üzere. Ben bir kahvemi içeyim. Ondan sonra çocuklar soğuduktan sonra yemeklerini yesinler. Saat üç bu arada. Üç buçuk gibi falan yerler. Artık erken yiyorlar. Bayağı bir sabah erken kalktıkları için alışma yine başlıyor böyle okul şeylerine. Sizlerde nasıl? Şöyle bakın, döktüm biraz ama bol köpüklü Türk kahvem hazır. Şöyle koyayım da batmasın. Batırdım, yine batırdı. Batmasın diye bir yere koyuyorum, yine batırıyorum. Çok becerikliyim, çok. Üstüme <laughs> üstüme yok. Neyse. Temizledim yerleri, batırıyorum. Her, hep çocuklar mı batıracak? Biraz da ben batırayım. Ne olacak değil mi? Aa, aa. Böyle yani. Şimdi şu pizzalar pişsin. Ondan sonra size ilkindi ve akşam yemeğimi sonra gösteririm arkadaşlar. Yani böyle. Şimdi bir biraz kahvemi içip kol çalışalım. Şu halime bakın. Evet arkadaşlar, saat ilkindi vakiti oldu. Ben şimdi bir tane elma ve bir tane daha yeşil çay e, tüketeceğim. Listede olduğu gibi, listede bu yazıyordu. E, meyveyi narenci meyvesiyle de değiştirebilirsiniz öteki günlerde. E, akşam yemeğini yulaf yerine de salata yiyebilirsiniz. Yani bu opsiyonlarınız da var. Ama kahvaltı ve öğle yemeği hep e, genelde yumurtadan oluşuyor. O yüzden adı yumurta diyeti zaten. Böyle yani, çocuklar orada yemek yerken ben de burada elmamı kıtır kıtır kıtlayacağım. <laughs> Çayımı içeceğim. Saat altı gibi de en geç e, akşam yemeğimizi hazırlarız. Bugün yulaf yapacağım. Tarifte olduğu gibi. Hadi bakalım, bana afiyet olsun.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.